Herkese merhaba değerli arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere makinede çamaşırları nasıl yıkamalıyız, nelere dikkat etmeliyiz ve yapılan hatalardan bahsedeceğim. Birincisi, birçok arkadaşımız çamaşırlar daha iyi yıkansın diye gereğinden fazla deterjan ve yumuşatıcı koyuyor. Gereğinden fazla deterjan ve yumuşatıcı koyduğumuz zaman beyazlarda ve renklilerde belli olmuyor ama siyah çamaşırları yıkadığımız zaman kireç gibi beyaz beyaz lekeler oluşuyor. Bu da fazla deterjan ve fazla yumuşatıcı koymanızdan dolayı oluyor. İkincisi, makinenin içerisini örneğin siyah kıyafetleri yıkayacağınız zaman aşırı bir şekilde doldurduğumuz zaman, ben şöyle biraz buraya kıyafet falan hazırladım örnek olarak göstermek için. Böyle içerisini aşırı bir şekilde doldurduğumuz zaman, diyelim ki böyle içerisini aşırı bir şekilde doldurduğumuz, hiç üzerine pay falan bırakmadığımız, böyle aşırı bir şekilde doldurduğumuz zaman içerisini, makinenin içerisinde sadece kıyafetler döner. Böyle sadece yer değiştirir. İyice durulanmadığı zaman böyle üzerinde kireç gibi, küflenmiş gibi lekeler oluşur. Bu da içerisini fazla doldurduğumuzdan dolayı olur. Makinede çamaşırlar yıkarken eğer iyi yıkanmasını istiyorsanız çamaşırların, şöyle makinenin içerisini doldurduğumuz zaman şöyle bir karış pay olacak. Şöyle bir karış pay olacak ki makinenin içerisinde dönerken kıyafetler şuraya geldiği zaman birbirinin üzerine böyle patır patır düşer. Şöyle ıslandığı zaman birbirinin üstüne pat pat düşer. Bu da çamaşırları iyi çitiler ve kirler daha iyi çıkar. Ama içerisi haddinden fazla doldurursanız kıyafetler içerisinde sadece döner, yer değiştirir. Lekeler de çıkmaz. Artı diyelim ki makinenin içerisine örneğin 5 kiloluk kuru çamaşır doldurdunuz. Bu çamaşır suyu yediği zaman 15, 20, 25 kilo oluyor. Belki daha fazla oluyor suyu yediği zaman. Bu da makinenin kazanını tutan parçalara zarar veriyor. İleriki zamanlarda da makinenin kazanı böyle daha çok sallanmaya başlıyor. Ve yine makinenin içerisini çok doldurup, çok fazla doldurup içerisini böyle hiç pay falan bırakmayacak şekilde çamaşırlar yıkandıktan sonra çabuk kurusun diye devirini de yükseltirseniz, yüksek devirde de çalıştırırsanız bu kazanı lambur lumbur sallanır sağa sola. Artı yine deterjanı, yumuşatıcıyı çok fazla koyduğumuz zaman, kıyafetleri de içerisine çok doldurduğumuz zaman Örneğin bir saatlik bir programı aldığınız zaman bir saatin sonunda makine çamaşırları yıkayıp kendini kapatacağı zaman kapatmaz. Çünkü kıyafetlerde deterjan atığı kalır. Deterjan bulaşığı kaldığı zaman makine tekrar içerisine su alır. Kendini mesela 20 dakika, 25 dakika veya yarım saat ileri atar. Tekrar kıyafetleri durulamaya çalışır. Bu da fazla elektrik, fazla su harcamasına neden olur. Kıyafetleri yıkarken kıyafetin kumaşına göre, kirine göre programlar seçin. Deterjanı, yumuşatıcıyı buraya gereğinden fazla doldurup kafanıza göre ayarlar yapıp çamaşırları yıkamayın. Ben normalde kıyafetleri karışık programda yıkıyorum. Eğer kıyafetler çok kirli değilse karışık programını alıyorum. Bu da işte yaklaşık 1 saat yapıyor. Dereceyi 40 yapıyorum. Bu şekilde yıkıyorum. Eğer kıyafetler kirliyse derecesini yükseltiyorum. Yine 1 saatlik programı alıyorum. Derecesini yükseltiyorum. 60 derecede yıkıyorum. Bu da yine 1 saatten fazla yapıyor. Çok da güzel yıkanıyor. Artı içerisini fazla doldurmuyorum. İyi yıkansın diye, lekeler iyi çıksın diye böyle üzerinde bir karış pay bırakıyorum ki makine döndüğü zaman kıyafetler bak böyle birbirinin üzerine düşüyor, birbirini çitiliyor. Ama çok doldurduğum zaman içerisinde böyle kıyafetler döner, yer değiştirir, kirler de çıkmaz. Beyazları yıkarken de sentetik programına alıyorum. Eğer çok kirli değilse sıcaklık 40 derecede çok güzel yıkanıyor. Eğer beyaz kıyafetler çok kirliyse 50-60 yapıyorum derecesini. Kar gibi bembeyaz oluyor. Makineyi kapatalım. Peki çamaşırları yıkarken makineye ne kadar deterjan koymalıyız? Eğer makinenin içerisine kıyafetleri doldurduğumuz zaman üzerine bir karış pay olduğu zaman deterjan haznesine bir çay bardağı deterjan koymanız yeterlidir. Ve yumuşatıcının kapağıyla bir kapak, sadece bir kapak yumuşatıcı koyun. Fazla koymayın. Eğer kıyafetler çok kirliyse ön yıkama programına çok az bir şey deterjan ekleyebilirsiniz. Ama fazla değil. Sadece ön yıkama yapmak için çok az bir şey deterjan ekleyebilirsiniz. Ana yıkama gözüne de bir çay bardağı deterjan koymanız yeterlidir. Bir de bu şekilde makinenin içerisini çamaşırlarından, kıyafetlerinden dolduruyoruz. Kapağını kapatıyoruz. Makineyi çalıştırdıktan sonra içerisine tak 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 diye bir ses geliyor. Bunun nedeni de şimdi pantolonları ve fermuarlı kıyafetleri size şöyle göstereyim. Bu şekilde attığınız zaman bu içerisinde böyle gördüğünüz gibi makineyi kazanla vuruyor. Artı daha büyük fermuarlı kıyafetler oluyor. Şöyle mesela gördüğünüz gibi.
Şöyle göstereyim. Hatta bundan da büyük fermuarlar oluyor. İşte bu dönerken içeride gördüğünüz gibi nasıl vuruyor. Bu da içerisindeki kazana zarar veriyor, çiziyor, yıpratıyor kazanı. Bu da ileriki günlerde kıyafetleri hani böyle küçük küçük böyle tişörtlerde, böyle küçük küçük tişörtlerde delikler oluyor. Bunun nedeni bunlardan oluyor işte. Şuna da dikkat edin. Böyle pantolonları, fermuarlı kıyafetleri ve böyle yıpranmış havluları, böyle artık sertleşmiş havlularla birlikte tişörtlerinizi yıkamayın. Tişörtlerinizi yıpratır, çok inceltir böyle. Pantolonlarla, eskimiş havlularla, fermuarlı kıyafetlerle tişörtlerimizi yıkamıyoruz. Tişörtlerimizi böyle çarşaflarla falan birlikte yıkıyoruz. Bu pantolonları yıkarken de şöyle gördüğünüz gibi bunlar işte içerisine böyle vuruyor. Bu da kazana zarar veriyor, çiziyor. Bunları nasıl yıkıyoruz? Bilen arkadaşlarımız bilirler, bilmeyenler de öğrenmiş olur. Bunları böyle düğmeliyoruz. Ters çeviriyoruz. Böyle ters çevirip gördüğünüz gibi böyle zararı olmaz. Ama öbür türlü gördüğünüz böyle düğmeleri açık olduğu zaman bunlar işte makinenin zarar verir kazanına. Ters çeviriyoruz, düğmeliyoruz, ters çeviriyoruz. Yine fermuarlı montlarımızda böyle fermuarını çekiyoruz. Şöyle yine ben göstereyim. Böyle kapatıyoruz. Tersini çeviriyoruz. Makinenin içerisine bu şekilde atıyoruz. Eğer böyle yaparsanız makinenin kazanı zarar görmez. Artı kıyafetler de zarar görmez. Eğer böyle bu şekilde atarsanız, yanına da tişört atarsanız bunlar içeride makine çamaşırlar sıkarken bunlar işte deliyor kıyafetleri. Eğer tersini çevirirseniz zarar görmez. Ve son olarak arkadaşlar, böyle üzerinde işlemeli olan kıyafetleri bu şekilde yıkamayın. İçerisine atmayın yani. Bu da böyle içerisine dönerken bu işlemelere zarar verir. Böyle işlemeli kıyafetlerimizle tersini çeviriyoruz. Tersini çevirip bu şekilde yıkıyoruz. İpe astığınız zaman da yine böyle tersini çevirip asın. Güneş ışınlarından kıyafet zarar görmesin. Yoksa çabuk eskir. Eğer böyle tersini çevirip asarsanız fazla zarar görmez, fazla yıpranmaz. Uzun süreli kullanırsınız kıyafetlerinizi. Evet değerli arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.